yirmi dört saat boyunca sadece cips yiyeceğim. Çok heyecanlı, içi dolu. Ee, arkadaşlar şimdi sos yapacağım. Cips sosu. Kararı, yoğurt mayonez. Sanki midemi rahatsız eder gibi oldu. Tadı bir garip geliyor. Hmm. Patita. İçinde de çok var. Lay's. Şimdi cipsini verdim ve hop! Arkadaşlar şimdi bal hardalın tadına bakacağım. Göz hakkınızı helal. İçi dolu. Yani böyle. Paket böyle. Bir tane aldım böyle. Arkadaşlar biraz ara vereceğim. Midem çok zorlamak istemiyorum. İnşallah bitirebilirim. Bitirmesem de midemi zorlamayacağım ama karnımı doyurmak istiyorum. Karnım doymadı şu anda. Hemen tıkıyor beni herhalde yağlı olduğu için. Elim kolum falan böyle çekildi. Ekmek yemeyince elim kolum çekildi. Böyle vücudum çekildi. Ve böyle başım dönüyor, böyle gözümden böyle ışıklar.